otuz yedi zaten son sorumuz. True or false demiş with a reason or a counterexample. A ve A transpose'a bakıyorum. Have the same number of pivots. Şimdi number of pivots. A'nın number of pivots'u A'nın rank'ine eşittir. A'nın rank'i A'nın dimension of column space'ine eşittir falan gibi de düşünebiliriz. Bu da dimension of row space'ine eşittir gibi düşünebiliriz. Ya da A transpose'un row space'ine direkt eşittir, değil mi? A'nın column'ları çünkü A transpose'un da row'ları oluyor. Ama yani bu, bu farklı birçok şekilde bu eşitlik yazılabilirdi. Benimki sadece bir tanesi. E bunun yani herhangi bir matrisin row space'in dimension'ı zaten rank'ine eşit oluyor. E o da onun pivotlarına sayısına eşit oluyor A transpose'un. Sonuçta same number of pivots. Evet. A ve A transpose have the same left null space. Bu no. Bunun için counter example'da yaratabiliriz. Hemen bir tane eee, şöyle yapalım. Bu A'mız olsun. Bu bence işe yarar. A'nın null space'inde kim var? Yahu bir şey diyeceğim. Daha basiti var bunun. Ah, A bu olsun. Böylece A transpose dediğim adam bir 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 sıfır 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 olacak. Yani bu adamın null space'i R küpte. Yani R küpün bir alt kümesi, bir subspace'i. E, left null space diyor, pardon. Bu adamın left null space'i şöyle diyeyim. Hı. Bu adamın left null space'i R ikinin içinde. Bu adamın left null space'i A transpose transpose'dan A diyorum. R küpün içinde. Doğal olarak aynı şeyin içerisinde bile değiller. Same left null space no yani. Biri R ikiden biri R üçten vektörler seçiyor. O derece alakasız. If the row space equals the column space, then A transpose equals A diyor. A'nın row space ile A'nın column space'i aynıysa. Not necessarily ya. Bu da hiç gerek yok. Şu A'ydı. Bu B'ydi. Şimdi C. Row space'i ve column space'i Ay, bu simetrik oldu, bir dakika. Simetrik olmayan bir adam. Şöyle. Hı. Bu adamın bu A ve A transpozu eşit değil. A transpozu da yazalım. Ya da yazmayayım. Neyse, bunun transpozu şuradaki bir buraya geliyor. Burası sıfır oluyor. O adam. Bu adamın row space'i de column space'i de R küp. Yani tek tek vektörlere bakmıyorum. Onların span ettiği yere bakıyorum ya row space dediğimde. İkisinde de R küpü span ediyorlar. Aynı yer. Ama simetrik değil. Ve son olarak D'ye bakalım. A transpozun eksi A'ya eşit olduğunu düşünüyorum. A'nın row'ları rows of A. Hani bu by definition columns of A transpose oluyor. Şimdi verilen eşitlikten de A transpozun column'ları eksi A'nın column'ları oluyor. Columns of eksi A. Ya da A'nın column'larını alıp eksiyle çarpmışım. A. Şimdi row space'in ve column space'in hani bu definition'larını kullanarak şunu söyleyebiliriz. Row space of A eşittir span of rows of A. E, şu içerideki kümeyi aynı zamanda böyle yazabiliyorum. O da span of eksi çarpı columns of A. Ama bu da zaten bu adamların ha eksilisini almışım ha kendilerini almışım. Sonuçta span ederken bütün lineer kombinasyonları kullanıyorum. Bu da span of columns of A'ya eşit. A. E, o da zaten yine by definition column space of A. Ve bitti.